Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte e, e, Roblox oynayacağız. Hemen arkadaşlar oynayalım. Hemen şuradan Roblox'a girelim. Öyle arkadaşlar, bu benim kardeşimin telefonu. Kendi telefonumu kullanmak isterdim. Ama arkadaşlar maalesef ki e, bir sorun oluştu. Bilmiyorum daha arıza. Onun için kardeşimin telefonunu kullanmak zorundayım. Neyse, buradan da daha yeni çekiyorum umarım. Olmuştur yani. <laughs> Hemen girelim arkadaşlar. Ben buna girene kadar siz de videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, ne olur. Arkadaşlar hadi ya. Hemen ben bunu kapatıp gelsin arkadaşlar. Bir sorun olmaz değil mi? Hemen kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açtık. Şimdi arkadaşlar ben Brookhaven oyunu oynuyorum. Hemen bu yine açılsın. Ben gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. Hemen e, arkadaşlar kendi karakterimizi yapalım. Bu karakterimi çok beğeniyorum ama kendi karakterimi yapmak istiyorum açıkçası. Böyle arkadaşlar mor gibi bir şey olsun arkadaşlar. Şöyle en altlara bakalım. Ee, bakalım şöyle mor olsun arkadaşlar. En azından uçları mor olsun arkadaşlar. Bana yeter yani. Yeter de artar. Şöyle güzel bir şeyler var mı? Ay bir dakika. Hı, güzelmiş. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Bakalım hemen. Aa, kısa saç varmış. Aa, şöyle mor şeyler var ama bu kadar da mor olmasın arkadaşlar. Ya, o kadar da mor sevmiyorum ben açıkçası. Şöyle bakalım. <gasps> Bu çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle bunu alacağım. Şimdi üstüme çok güzel bir şey buldum. Vardı yani. Umarım bulabilirim. Oo, çok ileri gitmişim. Oha. Bayağı bir gitmişim arkadaşlar. Oha. Ha, oldu mu? Aynen. Olmuş. Tamam. Şimdi bu nasıl? Bu nasıl? İğrenç. Bu nasıl? Bu bu güzelmiş ama maalesef ben bunu şimdi kullanmayacağım. Bu nasılmış?
Ağzına baksana.
Bu çok güzel arkadaşlar. Ama ama arkadaşlar maalesef ki kullanamam çünkü e, uymuyor arkadaşlar. Ama normal bakımından güzel. Kaç puan verdiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi hemen bakalım acaba neler varmış başka. <gasps> Şöyle bir şey varmış arkadaşlar. Hemen şunlara bakalım. Aa, güzelmiş. Aslında o altımızdaki şey var ya, bunu takabiliriz. Bunu yapabiliriz arkadaşlar. Bence çok güzel oldu.
Ha.
Hmm, güzel oldu bence. Başka bir şey var mı? Bakalım. Aa, şöyle bir şey de var. Biraz daha çok hoşuma gitti. Ama bir ağzına bakın arkadaşlar. Hemen bir e, değiştirelim. Aa, şöyle bir tane bir şey vardı. Çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı. Tabii ki de bu arkadaşlar. Şimdi e, karakterimizi yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar kimseye bahsetmeyin ama ben hırsızım. Ve bankayı soyacağım bugün. Onun için, onun için başka bir kılık giydim. Evet arkadaşlar, anlayanlar anladı. Şimdi gidelim hemen. Hem eğer bilmiyorsanız yorumlara e, teşekkürler falan. Hatta yazmayın arkadaşlar, gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu bankaya arkadaşlar.
Abla birleşelim mi?
Bu bankaya arkadaşlar.
Çekil bana.
Arkadaşlar bu bankaya hani buradan böyle gidiyoruz.
Oynayacağım. Ablamla oynayacağım ya.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size gizli yeri göstereceğim. Gördüğünüz gibi buraya geliyorsunuz. En sona geliyorsunuz böyle. Burada böyle bir çıkış var. Burayı değil. Onun yanında böyle bir yer var. Buraya giriyorsunuz. Buradan böyle geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada şöyle bir yer var arkadaşlar ama e, burada hiçbir şey yok. Şuradan geçeceksiniz. Hemen arkadaşlar buradan geçelim hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. Hemen geldik. E, şuradan gideceğiz. Ve geldik gördüğünüz gibi. Benim her zaman şurada arkadaşlar bombam oluyordu. Hemen bakalım. Alalım bombamı. Neredeydi bu bomba ya? Polis mi görüp aldı ki? Neyse. Aldım. Hı, buldum. Ben bunu şuraya koyup. Kaç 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 kaç. Görmesinler görmesinler görmesinler. Ay. Arkadaşlar aldım gördüğünüz gibi. Hemen buradan kaçalım arkadaşlar. Görmesinler bizi. Şuradan elimde tutmayayım da. Ha, şuradan gidiyoruz. Ay. Hemen şuradan kaçalım. Buradan mı? Şuradan kaçalım arkadaşlar. Kapısı kapanıyor gördüğünüz gibi. Ben şuradan kaçalım.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Buraya gelmişler arkadaşlar. Buradan donut alalım.
Abla ben geldim, dur.
Hemen donut alalım. Yiyelim. Aa, kardeşim de gelmiş. Merhaba Egemen.
Merhaba.
Hemen arkadaşlar ee, bu kadardı videomuz. Bankayı öğrendiniz mi? Güzel miydi? Yorumları yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.